Ya diyor ki Allah ben varım arkanda. Bana hizmet et. Bana güven. Benim emirlerime yapış. Ben varım arkanda senin. Biz Allah'ı bıraktık. Kullara yapıştık. Maaşa yapıştık. Paraya yapıştık. Şu an toplumumuzun en büyük ilahı para. Maddiyat. İlah olmuş artık. Hoca ne demek istedin şimdi yani bankonotları karşımıza koyup tapıyoruz mu? Ya o demek değil ki. O parayı kazanmak için, falanca malı elde edebilmek için, falanca arabayı, evi elde edebilmek için Allah'ın kanunlarını çiğnemiyor mu bu insanlar? Banka kuyruklarına gitmiyor mu? Kardeşim otuz bir Aralık'ta ben mi geçiyorum sıraya Eminönü'nde? O kuyruktakilerin yarısı namazlı, abdestli. Hatta kuyruktakilerin dörtte üç buçuğundan fazlası ben Müslümanım diyor. E Allah kumarı yasak etmedi mi? Piyango haram değil mi? Kumar değil mi? Bak nasıl ilah edinmiş parayı kendine o kuyruğa geçerken. O kuyruğa geçerken parayı, maddiyatı Allah'ın üstüne nasıl çıkarmış? Nasıl bir putperest olmuş? Ev alacağım, araba alacağım. He. Bankaya gidip de faiz çektiğinde nasıl o parayı ilahlaştırmış görmüyor musun? Allah diyor ki faiz haram. Yok ben çekerim kardeşim. Neden? üç artı bir ev alacağım. Allah diyor ki faiz haram. Yok ben otomatik vites araba alacağım. Ama ben onun haram olduğunu kabul ediyorum. Yahu bu bir azınlık cümlesi biliyorsunuz mu? Devlet vermeseydi hocam diyen mi ararsın? Hocam bu da faiz mi hocam diyen de ararsın. Ya ne olacak bugün herkes yapıyor diyen mi ararsın? Biz Allah'a hani güveniyorduk? Benim bir eve ihtiyacım var. Hepimizin bir eve ihtiyacı var. Hele ki şu dönem şartlarında. Ama bizim cennetteki evlere daha çok ihtiyacımız var. Cehennem çukuruna gitmeye mi razısın burada alacağım bir ev için? Bak gördün mü maddiyat nasıl ilahlaştırılmış bizde. İlla bize Lat, Menat, Uzza gerekmiyor. O o günün putlarıydı. Bugünün putları da işte para, mal, mülk, makam. Ne istersen var. Putumuz daha çok. Put daha çok bizde şimdi.